Bir olayın olma olasılığı. Daha önceki derslerimizde olasılığı bir olayın gerçekleşme durumunun matematiksel olarak hesaplanması olarak tanımlamıştık. Ama bu hesabı hangi yöntem ile yapabileceğimizi konuşmamıştık. Şimdi bu hesabın yöntemini görelim. Bir A olayının gerçekleşme olasılığını P A ile gösterelim. P A, A olayının çıktı sayısı bölü deneylerin tüm çıktılarının sayısı. Bu ifade şu şekilde de ifade edilebilir. P A istenilen durumların sayısı bölü tüm durumların sayısına eşit. dokuz birim kareden oluşmuş şeklin içerisine birden dokuza kadar olan rakamların hepsi yazılacaktır. Buna göre mavi bölgeye beş sayının yazılma olasılığı kaçtır? A olayını mavi karenin içerisine beş yazılması olarak ve P A'yı da A olayının olasılığı olarak tanımlayalım. İstenilen durum mavi kareye beş yazılması. Mavi kareye yazılabilecek tüm sayılar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. İstenilen durum bir tane. Neden? Çünkü bir tane beşim var. Tüm durumların sayısı birden dokuza kadar dokuz tane sayım var. Neydi olasılığımın değeri? İstenilen durum bölü tüm durumdu. Cevap buradan bir bölü dokuz. Kare şeklindeki bir karton on altı eş kareye bölünüyor ve kırmızı, yeşil, mavi ve turuncu renklere şekildeki gibi boyandıktan sonra her bir kare kesilip bir torbanın içerisine konuluyor. Rastgele çekilen bir kartonun kırmızı renkte olma olasılığı P K ile, mavi renkte olma olasılığı P M ile, turuncu renkte olma olasılığı P T, yeşil renkte olma olasılığı P Y olarak tanımlanmıştır. Buna göre istenilen olasılıkları hesaplayalım. Önce tüm durumuma bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı tane karem var. P K ne? Kırmızıları istiyor benden. İstediklerimi sayayım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane kırmızım var. Tüm durumum on altı. beş bölü on altı. P M mavileri istiyor. Bakıyorum istenilen durumum üç. Tüm durumum da on altı. P T turunculara bakıyorum. dört tane. dört bölü on altı. En sonda yeşil kaldı. Yeşilden de dört tane. dört bölü on altı. Tabii bunlar sadeleşebilirler. Mesela bunun cevabını bir bölü dörtte yazabilirim. Aynı şekilde bunun da P T'nin de.
Eş olasılıklı olaylar. Gerçekleşme durumları eşit olan olayların her bir çıktısının olasılık değeri eşittir. Olası durum sayısı n tane ise her bir çıktının olasılık değeri bir bölü n şeklinde ifade edilir. Örneğin bir zarın atılma olasılık deneyinde tüm durumların sayısı altıdır ve bunlar bir, iki, üç, dört, beş, altıdır. Bu deney için zarın bir gelme olasılığı bir bölü altı. Neden? altı tane durumum var. birden altıya kadar olan sayılar çünkü. bir gelme olasılığı bunların içinde bir tane bir var. bir bölü altı. iki gelme olasılığı altı tane sayım vardı. E bunların içinde kaç tane iki var bakıyorum. Bir tane iki var. O yüzden bir bölü altı. Aynı şekilde üç gelme olasılığı zarda altı tane sayı var. üçten kaç tane yazıyor bakıyorum. Bir tane yazdığı için bir bölü altı. Bu şekilde dört gelme, beş gelme ve altı gelme olasılıkları da bir bölü altıya eşit. Şekilde verilen on iki yüzlü bir zarın her yüzünde birden on ikiye kadar rakamlar yazılmış ve bu zar ile rastgele atış yapılmıştır. Buna göre zarın yere temas eden tek yüzünde bulunan sayının yedi olma olasılığı kaçtır? Benim kaç tane yüzüm var? on iki. O zaman tüm durumum on iki. yedi gelme olasılığını soruyor. birden on ikiye kadar sayıları yazdığınız zaman kaç tane yedi geçer içeriden? Bir tane. O zaman cevabım bir bölü on iki. Çift sayı olma olasılığı kaçtır? birden on ikiye kaç tane çift sayım var? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı istenilen durumum. E, tüm durumum da on iki idi. altı bölü on iki sadeleştirirsem bir bölü iki. Asal sayı olma olasılığı kaçtır? Kaç tane asalım var? Sayılarımızı düşünelim. bir asal değil. Bunu iyi tutuyoruz. Asal sayılarımız ikiden başlıyor. iki var, üç var, dört değil, beş var, altı bölünebiliyor, yedi bölünemiyor, sekiz ikiye bölünebiliyor, dokuz üçe bölünebiliyor, on ikiye bölünebiliyor ama on bir bölünemiyor. on iki de ikiye bölünebildiği için bir asal sayı değil. Kaç tane istediğim durum var? beş tane. E, tüm durumum neydi? on iki. Cevabımız beş bölü on iki. beşe tam bölünen sayı olma olasılığı. Şimdi birden başlıyorum. beşe tam bölünebilen sayı nasıl olur? beşin katları olur. O zaman beş, on diye giderken on beşe çıkamıyorum. Çünkü benim on iki tane yüzüm var. Tüm durumum on iki idi. E, istediğim sayıda sadece iki tane var. iki bölü on iki sadeleşebilir bir sayı geldi. bir bölü altı cevabımız.
Olasılık değeri yani P A ile gösteriyoruz demiştik. Bir A olayının olma olasılığı genellikle P A sayısı ile ifade edilir ve bu ifade zaman zaman basit kesirlerle, zaman zaman ondalıklı sayılarla, zaman zaman da yüzde ifadelerle gösterilebilir. Örneğin üzerinde birden altıya kadar sayıların olduğu bir zarın atılması deneyinde A olayını zarın üst yüzündeki sayının çift sayı olması olarak tanımlayalım. A olayının gerçekleşme olasılık değerini de P E, P A ile gösterelim. O halde istenilen durumlar çift sayı dediği için iki, dört, altı. Tüm durum zardan bahsettiği için birden altıya kadar olan rakamlar. Tüm durumum altı. İstenilen durumum üç. Sadeleştirdim. bir bölü iki. E, biri de ikiye bölersek ondalıklı olarak sıfır virgül beş. Yüzdeye çevirirsek nasıl çevriliyor yüzde? Paydanın yüz olması gerekiyor. O zaman bu kesri elli ile genişletmiş. elli ile birin çarpımı elli, elli ile ikinin çarpımı yüz olduğu için yüzde elli ile de gösterebiliyoruz. sıfır küçük eşit P A küçük eşit bir. Bu ne demek? Olasılık değerimiz sıfır ile bir arasında ve sıfıra ve bire eşit demek. Bir A olayının olasılık değeri sıfır ile bir dahil olmak üzere sıfır ile bir arasında bir değer alır. A olayının olasılık değeri P A ile gösterilmek üzere başta söylediğimiz gibi P A sayısı sıfır küçük eşit P A küçük eşit bir aralığındadır. Eşitsizliği her zaman doğrudur. Yani olasılık değeri minimum sıfır, maksimum bir değerini almaktadır. Kesin olay. Olasılık değeri bir olan olaylara kesin olay denir. Yani gerçekleşmesi kesin olan, gerçekleşmeme ihtimali olmayan olaylara denir. Bir A olayı ve bu olayın olasılık değeri P A olmak üzere A kesin olay ancak ve ancak P A eşittir bir. Bu ne demek oluyor? A kesin olaysa benim olasılık değerim bire eşittir diyor. İçerisinde birden yüze kadar olan doğal sayıların yazılı olduğu eş büyüklükteki kartların olduğu bir torbadan rastgele bir kart çekilmesi deneyinde A olayı, çekilen kartın pozitif tam sayı olması P A'yı hesaplayalım. Şimdi pozitif tam sayılar kaçtan başlıyor? E, bir, iki, üç diye başlıyor, devam ediyor. E, birden yüze kadar olan sayıların arasında e, hepsi pozitif değil mi? E, tüm durumum yüz. E, birden yüze kadar yüz sayı var. E, bunların hepsi pozitif sayı.
O yüzden kesin olay cevabımız bir. B olayı. Çekilen kartın birden büyük. Birden büyükse kimden başlar? ikiden başlar. üç, dört diye devam eder. yüz birden küçük. yüz birden küçükse kaça kadar gidebilir? yüze kadar gidebilir. Küçük olması ise P B'yi hesaplayalım. Ee, istenilen durum ikiden yüze kadar kaç tane sayı olur? doksan dokuz tane. E, benim torbada kaç tane sayım var birden yüze kadar dediği için yüz. Yani bu kesin olay olmadı. C olayı. Çekilen kartın tam sayı olma olasılığı P C'yi hesaplayalım. E şimdi benim yüz tane sayım var. E, tam sayı, e zaten birden yüze kadar olan sayıların hepsi tam sayı. Hepsini alabilirim isteniyor. O zaman bu da bir kesin olay. İmkansız olay. Olasılık değeri sıfır olan olaylara imkansız olay denir. Yani gerçekleşmesi mümkün olmayan, gerçekleşme ihtimali olmayan olaylara denir. Bir A olayı ve bu olayın olasılık değeri P A olmak üzere A imkansız olay ancak ve ancak P A eşit sıfırsa. Bu ne demek oluyor? Eğer A'mız imkansız olaysa olasılığımızın değeri sıfıra eşit oluyor. İçerisinde birden yüze kadar olan doğal sayıların yazılı olduğu eş büyüklükteki kartların olduğu bir torbadan rastgele bir kart çekilmesi deneyinde. A olayı. Çekilen kartın negatif tam sayı olması P A'yı hesaplayalım. Şimdi tüm durumum yüz. İçeride yüz tane kartım var. E, negatif tam sayılar eksili sayılar. Birden yüze eksi sayı var mı? Yok. O zaman sıfır yazıyorum. Olasılığım da sıfır geliyor. İmkansız bir olay. B olayı. Çekilen kartın yüz birden büyük olması ise P B'yi hesaplayalım. Şimdi yüz birden büyükse ne olur? yüz iki, yüz üç diye gider. Benim tüm durumum yüz tane kart. birden yüze kadar olan sayılar arasında yüz iki, yüz üç, yüz dört gibi sayılar var mı? Hayır, yok. O zaman imkansız bir olay. C olayı. Çekilen kartın rasyonel sayı olma olasılığı ise P C'yi hesaplayalım. Şimdi benim yüz tane sayım var. Çekilen kartın rasyonel sayı olması. birden yüze kadar olan sayılar bir, iki, üç, dört. E bunların alt, hepsinin altında gizli birer bir olduğunu biliyorduk. E bunlar da o zaman rasyonel sayı olmuyor mu? O zaman bütün sayıları alabiliyorum. yüz bölü yüzden cevabımız bir. Bu ne geldi? Kesin bir olay geldi.
Olayların değilleri. Bazı olayların olasılıklarını hesaplamak çok zor veya uzun sürebilir. Bu durumlarda olasılık kavramının temel fikirlerinden birini kullanmak çok faydalı olmaktadır. Bu temel fikir şudur. Bir A olayının gerçekleşme ihtimali ile gerçekleşmeme ihtimallerinin toplamı birdir. Örnek: bir zar atıldığında A olayı zarın üç gelmesi, B olayı zarın üç gelmemesi olarak tanımlayalım. Bu iki olayın olasılıklarını ayrı ayrı hesaplayalım ve analiz yapalım. A olayının olasılık değeri P A ve B olayının olasılık değeri P B olsun. P A'nın cevabı bir bölü altı. Neden? Zarda altı tane rakam var. Zarda kaç tane üç var? Bir tane. bir bölü altı. P B beş bölü altı. Niye? üç olmaması diyor. üçü almazsam kaç sayım kalır? beş. O zaman beş bölü altı. Bu iki olasılığı toplayacak olursak bir bölü altı ile beş bölü altının toplamı altı bölü altı. O da kime eşit? bire. Dikkat edilirse B olayı A olayının gerçekleşmeme durumudur. Şekildeki çark rastgele döndürüldüğünde okun turuncu bölgeye gelme olasılığı on iki, yedi bölü on iki. Yani şu kısım yedi bölü on ikiymiş. Buna göre çark rastgele çevrildiğinde okun mavi bölgeye gelme olasılığı kaçtır? Olasılık değerinin toplamı ne olması gerekiyordu? Her zaman birdi. yedi bölü on iki ve mavi bölgenin toplamının sonucunun bir olması gerektiğini biliyorum. yediye kaç eklersem on iki bölü on iki yapar? beş. yedi bölü on iki ile beş bölü on ikiyi toplarsak cevabımız bir gelir. Burası da beş bölü on ikiymiş. Bir torbada bir miktar mavi ve bir miktar beyaz bilye mevcuttur. Torbadan rastgele çekilen bir bilyenin mavi gelme olasılığı üç bölü sekiz olduğu bilinmektedir. Buna göre torbadan rastgele çekilen bir bilyenin beyaz olma olasılığı kaçtır? Torbadaki bilyelerimi sekiz olarak düşüneceğim. Bir bütün ya. üç bölü sekiz ile beyazları soruyor. Beyazların toplamının sekiz bölü sekiz yani bir olması gerekiyor. üçü sekize tamamlamaya çalışacağım. Kaça ihtiyacım var? beş. O zaman B dediğim değer de beş bölü sekiz gelir.
on çarpı on boyutlarında birim karelerden oluşmuş manyetik kasada kareler mavi, yeşil, sarı ve pembe renklere boyanmıştır. Masanın manyetik özelliği rastgele atılan demir paraların karelerin iç bölgesinde kalması sağlanmaktadır. Masanın üzerindeki renklerin sayıları da tabloda verildiği gibidir. Bizim tek tek saymamıza gerek yok. Zaten saymış maviden otuz iki, yeşilden kırk üç, sarıdan on, pembeden on beş tane. Buna göre masanın üzerine rastgele atılan bir madeni paranın sarı veya yeşil renkli karelerin iç bölgesinde kalma olasılığı yüzde kaçtır? Kimleri istiyor benden? Sarı veya yeşil. Veya dediği için ne yapılır? Toplama işlemi yapılır. Benim tüm durumum ne? Ona onluk olduğu için yüz tane rengim var. İlk başta sarıyı bulalım. Sarı on tane artı. Sonra yeşili bulalım. Yeşillerimden kırk üç tane, toplam yüz tane vardı. Bunları da toplarsam elli üç bölü yüz gelir. E bunun da zaten paydam yüz olduğu için kolayca yüzde elli üç diyebilirim. Cevabım D şıkkı. üç kahramanın yarıştığı bir bilgisayar oyununda ilk iki kahramanın yarışı kazanma olasılıkları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Birinci kahraman üç bölü sekiz, ikinci kahraman iki bölü yedi. Buna göre üçüncü kahramanın bu yarışı kazanma olasılığı kaçtır? Ne gelecek aklıma? O zaman tüm durumdan ben bunları çıkartırsam üçüncü kişinin kazanma olasılığı gelecek. üç bölü sekiz ile iki bölü yediyi toplayalım. Paydalarımı eşitliyorum. üç kere yedi yirmi bir, iki kere sekiz on altı, paydam da yedi kere sekizden elli altı. Burası otuz yedi bölü elli altı yaptı. Bu ikisinin üçüncüyü şöyle kare gibi koymuş olayım, bilinmeyenim. Üçüncü kahraman arıyorum. Bunların toplamı ne olacak? bir. Yani elli altı bölü elli altı yapmaya çalışacağım. üçün olasılık değeri toplamı bir olması gerekecek çünkü. otuz yedi ile kimi toplarsak elliye altı yapar? on dokuzu. O zaman üçüncü kahramanın kazanma olasılığı da on dokuz bölü elli altı olur.